Soğuk rüzgarların keskin bir bıçak gibi yüzü kestiği Kola Yarımadası'nda yıllardır terk edilmiş bir yapı vardı. Kola Süper Kıta Kuyusu. 1989'da kazı durdurulmuş, tüm girişler mühürlenmişti. Ancak bazıları buranın sadece bilimsel bir başarısızlık değil, korkunç bir sırrı saklamak için terk edildiğini söylüyordu. Rus gazeteci Dimitri Ivanov bu sırrı açığa çıkarmak için eski kuyunun bulunduğu alana gizlice girmeye karar verdi. Yanında yalnızca bir el feneri, bir kayıt cihazı ve cesareti vardı. Gecenin zifiri karanlığında paslı kapakları kaldırıp aşağıya doğru inen Dimitri, yıllardır el değmemiş buhar borularının çürümüş duvarlara yaslandığını gördü. Hava boğucuydu. İçeriden gelen tuhaf bir uğultu duyuluyordu. Sanki derinlerden yankılanan insan çığlıkları gibiydi. Dimitri el fenerini açtığında birden cihazının ekranında bir şey belirdi. "Bizi rahatsız etme." Kayıt cihazını açtığında aniden kulakları sağır eden bir çığlık duyuldu. Bu insan sesine benziyordu ama fazlasıyla derinden doğaüstü bir yankıyla geliyordu. Korkuya kapılan Dimitri geri çekilmeye çalıştı. Ancak bir el, soğuk, kemiksi, insan eli olmaktan çok uzak bir şey bacağını kavradı. Gözlerini aşağıya çevirdiğinde karanlığın içinde boş göz çukurları olan, kolları sanki sonsuzluğa uzanan bir varlık gördü. Çığlık atarak yüzeye doğru tırmandı ve son anda kendini dışarı attı. Arkasında bir gölge belirip hızla kayboldu. Ertesi gün gazetede şu haber yayımlandı. Gece yarısı Kola süper kıta kuyusunda bir adam korku içinde kaçarken bulundu. Bilinci açıktı ama konuşamıyordu. Kaydettiği kasette yalnızca derin, hırıltılı bir fısıltı duyuluyordu. "Sen de buraya geleceksin." O günden sonra Dimitri asla eski haline dönemedi. Gözleri boş, teni solgun ve sürekli karanlıktan korkan bir adam oldu. Ve her gece saat tam 3'te derinlerden bir fısıltı yükseliyordu. "Bizi unuttun mu?"